Dairemize hoş geldiniz. Telefon kablolarınız burada. Evet. Burada intercom yeriniz var. Ee, güvenlik kapıyla burada iletişimi sağlayabiliyorsunuz. Burada bir termosifonumuz var. Bu sıcak su kullanımı içindir. Isıtma merkezi sistemdir. Kapıda pay ölçeriniz var. Ne kadar kullanırsanız o kadar fatura edilir.
Tamam.
Buyurun. Burası salonumuz. Buyurun içeriği de gösterelim size. Banyolarınızı da gösterelim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Bugün geldik. Ramazan'ın sekizinci günü. Allah'ın izniyle anahtarlarımızı aldık. Belediye Başkanımız Ömer Arısoy'a, bu işte emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
İsterseniz dairenizi göstereyim. Daha sonra
Hatice abla gel bir gör daireyi ya. Yavaş yavaş gideriz, gel gel.
şöyle buyurun.
Galiba
Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun. Şöyle.
Hatice abla ilk defa mı görüyorsun daireyi?
İlk defa hiç
İlk defa görüyorum. Gel bir mutfağa girelim gel.
Mutfağınız burası.
gelmek istemedi.
Hatice. Duşakabinli yer burada. Ee, burada bir hem banyo hem lavabonuz var. Yine aynalı dolabınız var. Tezgah dolabınız var. Lavabonuz var. Burada bir ebeveyn odanız var.
Evet, değil mi?
Yani senin, senin odan olacak ama.
Aile büyükleri sizin odanız. Hatice Hanım. Burası.
Allah razı olsun.
Buyurun.
Allah razı olsun. Allah işinizi versin.
Sağ olun. Şimdi daireden çıkıyoruz. Daireniz kilitlenecek. Artık hiç kimse giremez. Elektrik su kesilecek. Bilginiz olsun. Anahtarlarınızı şimdi ofiste size teslim edeceğim.
Tamam oldu, sağ ol.
Böyle. Şimdi burada anahtarlarınız mevcut. Cam anahtarlarınız. Ee, içerideki balkon, dolap, balkon vesaire dolap anahtarları burada. Burada posta kutusu anahtarlarınız bulunuyor. Bu da odaların iç kapı anahtarları. Elektrik ve su size göstermek üzere açılmış olan elektrik ve su kesiliyor. Daha sonra siz aboneliğinizi alıp açtırabiliyorsunuz. Size vermiyorum, hanımefendilere veriyorum.
Evet. Ha, anneme de verebilirdiniz.
Hayırlı.
O eğer.
O kendisine daire sahibi olduğu için tutanaklara vereceğim. Hayırlı uğurlu olsun.
Hı, teşekkür ederiz.
Geldik gelmeden
Nice güzel günler görün.
İnşallah. Sağ olun.
Güzel günler yaşayın inşallah.
Allah razı olsun.
Şuraya, şuraya.
Bura niye Abdülkuddüs yazıyor?
O benim.
Abdül, o Abdülkadir yazıyor. Kocanın ismi yazmıyor. Rahmet'in ismi yazmıyor orada.
Abdülkadir kim?
A- abimizin adı. Tamam, teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Allah nice sağlıklı günler yaşamayı nasip etsin
Ha.
Amin.
evlerinizde size.
Hayırlı uğurlu olsun Hatice abla.
Çocuklarımız sağ olun Allah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah hakkımdan hayırlısını
Allah utandırmasın.
Bu da öbür evin anahtarı.
versin yavrum. Bunlar ne?
Şimdi
İki tane evin
İki tane evin
birer tane de size.
anahtarı.
anahtarı.
Ha. Sağ olun, çok teşekkürler yavrum. Allah gönlünüze göre versin.
Rica ederim.
Rabbim canınızı sağ etsin. Başka bir şey istemiyorum.
Sizlerden Allah razı olsun. Hep beraber.
Merhaba, ben Yüksek İnşaat Mühendisi Erdal Gül. Zeytinburnu Belediyesi Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü'nde görev yapmaktayım. Bulunduğumuz alanda rezerv konutlar, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, TOKİ ve Emlak Konut İşbirliği ile yapım işleri tamamlanmıştır. Ayrıca bakanlığın belediyemizi takas görüşmelerinde yetkilendirmesi neticesinde Kazlıçeşme Mahallemiz üç bin üç yüz otuz dokuz ada yirmi parselle takas görüşmeleri yapılmış ve tamamlanmıştır. yirmi Mart iki bin yirmi üç tarihi itibariyle de yer teslim işlemlerine başlanmış olup on sekiz Nisan iki bin yirmi üç tarihine kadar rezerv konutlarda yer teslim işlemi devam edecektir. Takasa konu edilen iki yüz altmış adet konutun yüz kırk dört tanesi an itibariyle teslim edilmiş ve yüzde elli beş oranında teslim işlemi tamamlanmıştır. Şimdiden tüm hak sahiplerine hayırlı uğurlu olsun.